Önümüzdeki hafta yirmi beş Haziran'da Yengeç Burcu'nda çok özel bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu hem duygusal hem ruhsal anlamda yepyeni bir başlangıcın kapılarını aralıyor. Güneş, Ay ve Jüpiter kavuşumda olacak. Yani bu dönem hem büyütmek hem de içsel olarak gerçekten güçlenmek için çok kıymetli ve değerli. Ama bir yandan da Satürn ve Neptün'le sert açılar var. Bu da şu demek, duygular böyle yükselirken geçmişten gelen korkular, belirsizlikler kendini gösterebilir. İşte tam bu noktada sağlam bir niyete ihtiyaç var. İşte ben de bu yüzden yedi günlük WhatsApp grup çalışması düzenliyorum. Hemen şimdi benimle beraber bu yeni ayda birlikte niyet belirlemek, içimize dönmek, temiz bir başlangıç yapmak isteyen herkesi bekliyorum. Kontenjan sayımız sınırlı olacaktır. Katılmak isteyen aşağıdaki hemen verdiğim numaradan WhatsApp üzerinden bana ulaşabilir. Gerçek dönüşüm her zaman, şunu unutmayın ki, gerçek niyetle başlar. Merhaba sevgili ikizler. Bu hafta gökyüzü size hem içsel hem de dışsal alanlarda güçlü bir dönüşüm ve toparlanma fırsatı sunuyor ki özellikle ev hayatınız, maddi kazançlarınız, özgüveniniz ve uzun vadeli hedeflerinizle ilgili önemli gelişmeler mümkün olabilir tabii ki. Haftanın ilk büyük etkisi on yedi Haziran'da gerçekleşiyor. Mars artık Aslan Burcu'ndan ayrılarak Başak Burcu'na geçiyor ve sizin doğum haritanızda dördüncü evinizde aktive ediyor. Şimdi bu geçiş özellikle ev, aile, yerleşim, belki taşınma, belki gayrimenkul yatırımları ya da içsel huzurla ilgili konularda sizde bir hareketlilik yaratabilir. Eğer bir süredir böyle yaşadığınız yerde huzursuzluk hissediyorsanız, evinizde değişiklik yapmak, taşınmak ya da mülk edinmek gibi düşünceleriniz varsa şimdi harekete geçmek için doğru bir zaman olabilir. Mars bu alanda sadece tabii ki fiziksel değil, duygusal anlamda da sizi tetikleyecektir. Aile içi ilişkilerde daha bir netlik, daha bir sorumluluk alma, çözüm üretme beceriniz artacaktır. Aynı zamanda Mars sizin hem altıncı hem de on birinci evinizde yönettiği için sağlıkla ilgili konularda bir iyileşme, zihinsel bir netlik, sosyal hedeflerinize daha bir ulaşma, ulaşma motivasyonunuz da yükselecektir zaten. Kısacası aslında bu hafta hem böyle ev içindeki düzeninizi kurmak, hem de sağlığınızı, hem de sosyal bağlantılarınızı aslında dengelemek için harekete geçebilirsiniz diyorum. İşte Mars'ın bu transiti biraz uzun süreceği için bu zamanı iyi planlarsanız eğer şayet kalıcı düzenlemeler hayatınızda yapabilirsiniz. yirmi bir Haziran'da Güneş bu sefer Yengeç Burcu'na geçiyor ki çok önemli bir dönemi başlatıyor. Doğum haritanızın ikinci evi aydınlanıyor böylelikle. Bu alan maddi kaynaklar, gelir, kişisel değerler, özgüven ve yaşam kalitesiyle tamamen ilgilidir. İşte Güneş burada ilerlerken hem maddi kazançlarınızı arttıracaktır hem de kendinizi daha güçlü hissettirecektir.
Bu dönem böyle gelirinizi arttırmak, para yönetiminizi düzene koymak, yeni gelir kaynakları oluşturmak için gayet uygun olabilir sevgili ikizler. Ayrıca sadece maddi değil tabii ki, manevi açıdan da güvenlik ihtiyacınız artacaktır. Hayatınızda neyin size değer kattığını, neler için aslında emek harcamak istediğinizi çok net sorgulayabilirsiniz ve daha sağlam adımlar atmak da isteyebilirsiniz. İsteyebilirsiniz. Üstelik bu hafta Güneş'e Merkür ve Jüpiter de eşlik ediyor olacak. Bu üçlü birleşim sizi zihinsel olarak daha da güçlendirecek tabii ki. Planlarınız daha sağlam olacaktır. İletişim kurma biçiminiz daha bir net olacaktır ve ticari konularda şans sizden yana olabilir sevgili ikizler. Özellikle de bilgiye dayalı işler. Yani nedir bunlar? İşte eğitim, yazı, satış, finansal planlama gibi alanlarda güçlü sonuçlar elde edebileceğiniz bir haftadan bahsediyorum. Aslında bir süreç diyebiliriz buna. Yine belgeler, sözleşmeler, resmi işler, iletişim odaklı projeler bu hafta oldukça verimli olacak sizin için. Venüs'ün üçüncü evinizdeki hareketi ise yakın çevre ilişkilerini, daha ziyade böyle kardeşlerle bağlarınızı, kısa vadeli seyahatlerinizi destekliyor. Bu dönem böyle sevdiklerinizle daha uyumlu ilişkiler kurabilirsiniz, fikirlerinizi daha rahat ifade edebilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medyada veya yazılı sözlü iletişim alanlarında daha fazla dikkat çekebilirsiniz sevgili ikizler. Bu hafta gökyüzü sizi hem içeriden güçlendiriyor hem de dış dünyadaki hedeflerinize ulaşmanız için destekliyor olabilir. Ev, aile, maddiyat, zihinsel netlik, sosyal bağlantılar ve hatta kariyerle ilgili konular hızlanacaktır. Cesurca adım atın lütfen. Uzun zamandır böyle hayal ettiğiniz hedefleri gerçekleştirme şansınız gerçekten çok yüksek olabilir. Eğer bu kadar olumlu etkiye rağmen hala bir tıkanıklık yaşıyorsanız size önerim küçük ama çok etkili bir destek olacaktır. Günde beş kez lütfen Şems suresini okuyun. Size gerçekten çok iyi gelecektir. Enerjinizi dengeleyecektir aynı zamanda. Uyumlu bir ruh haline de sizi sokacaktır. Bu haftayı lütfen iyi değerlendirin, karar verin, karar verdiklerinizi uygulayın, üretin. Gökyüzü sizin yanınızda bir defa. Ve şöyle kapatmak istiyorum. Eğer bu yorumlar size rehberlik ettiyse kanalıma lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Sizlerin yorumları benim için çok değerli ve kıymetli. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.